Sözleşmede de asgari enflasyonda çok altında bırakıyor. Beğenmezsen de başka yerde çalış diyor. Belediye adı şu anda anmak istemiyorum. Yani belediye yetkilileri bizi dinliyor, izliyorsa ama bundan sonra anarım. Belediyelerin ismini de.
Belediye şirket modelinden bugünden dönülmesi ve belediye şirketlerinde çalışan kardeşlerimizin belediyelerin ve bağlı kuruluşlarının işçi kadrolarına
İnsanlar çok mağdur. Yani e, biz zannediyorduk ki kadroya alındılar. Hayır, e, işte bir yerden bir yere aktarılmışlar. Özlük hakları değişmemiş. Ya belediyelerde çok ciddi
Talepleri çok basit. Eşit işe eşit kadro diyorlar, eşit ücret diyorlar. Aynı devlete çalışıyoruz. O halde devletin kadrosundan, norm kadrodan bizim de yararlanmamız gerekiyor diyorlar. İtirazınız var mı buna? Kim buna itiraz edebilir? Hangi vicdan buna hayır siz kadro hak etmiyorsunuz diyebilir? Diyemez elbette. Siz de demiyorsunuz. Ama taleplere kulak tıkıyorsunuz.
yedi bin beş yüz. Bu haksızlık değil mi?
Eşit işe eşit ücret ilkesi var. Yani temel bir prensiptir bu. Dolayısıyla aynı işi yapıp farklı ücret alanların bu taleplerini ifade etmesi son derece
Kamuda kadroya geçirilmedi. İşte yüzde yetmişe takılanlar vesaire ve belli, yani kamu işçilerinin çok önemli bir kısmını, yaklaşık beş yüz bin üzerindeki belediyelerde taşerondan çalışan işçiler hala şirket işçisi olarak çalışıyor. Kadro verilmedi ve ek tediye hakkı başta olmak üzere birçok haklarından da mağdur.
Geçerli. Mesela belediyede çalışan kardeşleri izliyorlar. Hatta birisi bana mesaj e, atmıştı geçtiğimiz günlerde. Ya Cengizhan Bey, bizlere bir şey olacak mı? Yani iş garantisi olacaksa evim sobalı, kaloriferli eve geçeceğim. Yani kiramı sürekli ödeyebileceğimi düşünerek çocuklarıma böyle bir söz verdim şeklinde. Yani insanların en temel hakkı bak, ekmek parası eve getirebilmek. E, bunun için bu insanların sesini duymak.
belediyelerin alt işverenlerinde çalışan üyelerimiz belediyelerin sürekli işçi kadroları yerine belediye şirketlerinin sürekli işçi pozisyonlarına geçirildiler. Bugün belediye şirketlerinde çalışmakta olan belediyelerin sürekli işçi kadrolarına geçirilme noktasında sendikamızdan talepte.